Şarjı mı yok acaba?
Var var şarjı da. Ama buraların yapılması lazım. Hemen ben
Evet abi, içeride oturuyorlar. Ali sen yardım edin.
Buraları yapacağız.
Hayırlı uğurlu olur inşallah.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Bir nebze olsun.
Şöyle getirek.
Evet.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Rahatsızlığın neydi senin?
Benim ayak yok işte.
Sana da şeker var sende.
Şeker. Evet.
Ayağın mı kesildi ondan dolayı?
Ayağım kesildi şekerden.
Kaç yıl oldu?
Bir seneyi doldurdu hemen hemen.
Bir seneyi doldurdu.
Evet.
Protez düşünülüyor mu?
Düşünüyor ama da kullanamam, ağır.
Ağır diyorsun. Size tekerlekli sandalye getirdik. Beyaz Ay Derneği Kozan Şubesi olarak. İnşallah dışarı çıkmanıza, güneşe çıkmanıza vesile olacaktır. Allah'ım acınızı dindirsin.
Sevgili izleyicilerimiz, şu anda Hamam Köyü'ndeyiz. Kozan'a bağlı Hamam Köyü'ndeyiz ve bir ailemize tekerlekli sandalye ihtiyacı için geldik. Ahmet Başkanımıza şöyle bir söz vermek istiyorum. Başkanım buyurun, söz sizde. Bugün neden geldik buraya?
Evet, bugün Gazi Köyü basın temsilcisi Sayın Türkeş Bey ailemizi ziyaret etmişti. Karı koca ikisi de ayağı kesik olan ailemizin ziyaretine geldik.
Sol ayakları.
Akülü tekerlekli sandalye ihtiyacının olduğunu Türkeş Bey'in girişimleriyle öğrendik. Biz de Beyaz Ay Derneği olarak her aileye ulaştığımız gibi Mustafa Bey ve eşi Fatma Hanım'a el uzatmak istedik. Hayırseverlerin Beyaz Ay Derneği Kozan Şubesi'ne yapmış olduğu tekerlekli sandalye bağışını biz de ailemize getirdik. Ben ailemize her ikisine de çok geçmiş olsun diyor. Hayırseverlere teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Ayrıca Türkeş Bey'e de teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Aile bize başvurduğunda birkaç yıldır sosyal medyada, televizyonlarda yayın yapan, işte bu ulusal kanallardaki durumlarını anlattıklarını ve o insanlardan yardım istediklerini fakat 1-2 yıldır çözüm üretemediklerini söylediler. Ben de çok değerli Kızılay Kozan İlçe Başkanımız Sayın Oğuz Cengiz Bey ile paylaştım. Oğuz Hocam'la buraya geldik, aileyi gördük. Gerçekten acilen bir akülü araca ihtiyaçları vardı. Oğuz Bey de hemen işin resmiyetini programa aldırdı. Kaymakam Bey ile görüştü. Ve onun sonucunda Beyaz Ay Derneğimiz Başkanımız Sayın Ahmet Bey, Kozan Kaymakamı Sayın Şafak Gürçam'ın girişimleri ve hayırsever vatandaşlarımızın destekleriyle bu ailemiz bugün bu imkana kavuştu. Bundan sonraki ihtiyacı olan insanların da böyle araç sahibi olabilmesi için de yine hayırsever vatandaşlarımızın bu çaresiz kalan vatandaşlarımıza el tutmaları, onlara sahip çıkmaları gerekiyor.
Mustafa Tekeli, işte ayağımız kesildi.
Şimdi sizin gibi birçok ailemiz var. Bu şekilde ayağı kesilen, hiç yürüyemeyen. Lütfen ağlamayın. Bence bilincimiz yerinde, ona şükredelim.
Evet.
Hı hı.
Allah işte şekerden geldi. Başka bir şey de gelmedi.
Geçmiş olsun. Hiç olmazsa en azından artık bundan sonra yolunuz da yapılırsa bir çarşıya gidip orada bir eğlenme fırsat, zaman değerlendirme.
Yok ya, şurayı yapsın yeter yok.
Ha, bir değişiklik olur yani sizin için. Evde sürekli oturmak gerçekten çok zor.
Bu arada Kozan Belediyesi'nden sözünü aldık. Rampa ve yol yapımıyla ilgili de çalışma yapılacak. Ben bir cümle daha, bu gibi ailelerimizin de, ihtiyaç sahibinin de, hayırsever sahiplerinin de Beyaz Ay Derneği Kozan Şubemizde itibar kurmasını özellikle rica ediyorum. Çünkü kimse evinde kapalı kalmasın.
İnşallah.
Evet, sizi tanıyabilir miyiz? İsminiz nedir?
Ha? Fatma Tekeli.
Fatma Hanım, ne kadar zamandır böylesiniz?
Ta yeni, yeni oldu yeni.
Yeni oldu.
Kaç ay oldu mu ne?
Yeni işte bir seneye yaklaşacak.
Ha, bir yıl oldu.
Ha, bir yıl.
Bir yıl da yeni sayılmaz ama.
Annem öyle şey devamlı yattığı için bir şey demiyor.
Hı hı. Peki dışarı çıkmak istiyor muydunuz? Çıkabiliyor muydunuz?
Bundan çıkarıyor işte beni. Tamam.
Kızlarınız yardımcı oluyordu.
Ha.
Artık bir tekerlekli sandalyeniz var.
Ha.
Ve evinizin önündeki yerde yapılırsa engelli rampanıza sanıyorum daha rahat olacaksınız.
Ha, sağ olun gene verdiniz.
Size büyük geçmiş olsun. Acil şifalar diliyoruz.
Sağ olun.
Evet, Hamam Köyü'ndeyiz değerli izleyenlerimiz. Şu anda ailemize gelen yol kısmen asfaltla kaplanmış. Evin önüne kadar asfalt geliyor fakat ailenin engelli aracını kullanabilmesi için buradan geçmesi gerekiyor. Ve bu bölgeye de geldiğimizde taşlık ve kötü bir alan var. Kozan Belediyesi burayı yapacağına sözünü verdi. Aynı zamanda da gösterelim size burayı. Buradan akülü tekerlekli sandalyenin çıkabilmesi için şuraya bir engelli rampası mutlaka şart. Bu da yapıldığı zaman engelli ailemiz burada biraz rahat edecektir. Şimdiden hayırseverlere, Beyaz Ay Derneği'ne, Kozan Kaymakamlığımıza ve Kızılay'a teşekkür ediyoruz.